Elazığ'da bulunan sanal gerçeklik merkezine büyük bir rağbet var. Atış poligonu ve simülasyon oyunlarının da yer aldığı işletmede adrenalin tutkunları sanal gerçeklik gözlüğünü takarak farklı dünyaları keşfediyor.
Elazığ'da yaklaşık iki yıl önce hizmet vermeye başlayan oyun merkezi vatandaşların ilgisini çekmeye devam ediyor. Vatandaşlar atış poligonu ve simülasyon oyunlarıyla eğlenceli vakit geçirirken adrenalin tutkunları sanal gerçeklik gözlüğünü takarak ayrı bir dünyayı deneyimliyor. Sanal gerçeklik ve simülasyon oyunlarını deneyimleyenler oyun merkezinde keyifli vakit geçirdiklerini söyledi.
Biz bir üniversite öğrencisi olarak zaten stres altındayız, e, sınavlar olsun, dersler olsun. Burası da o stresten uzaklaşmak, e, işte daha iyi bir eğlence yeri için çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Bir gelip denesinler. Hani video oyunları e, seven arkadaşlar varsa hani çok öneririm. Zaten sanal gerçeklik başka bir boyut.
Ee, Üniversitede eğitim gördüğümüz için ve yurtta kaldığımız için e, internet sıkıntımız da var. Bu nedenle buraya gelip hem V R'ı tatmış oluyoruz hem de kendi çapımızda eğlenmeye çalışıyoruz. Bizim için hem stres atmamıza olanak sağlıyor hem de çalışanların vermiş olduğu deneyim, bize davranmış oldukları stiller e, bizim mem- bizi memnun ediyor. Bu nedenle herkesi davet ediyorum.
Öncelikle çok güzel bir deneyim. Yani insan zaten V R'da kendini tamamen kaybediyor. Başka bir dünyaya geçiyorsun zaten. Ve Elazığ'da e, bu teknolojiyi kullanan böyle güzel bir ortam yok. Ne yazık ki sadece burası var. Öneriyorum da. Benim gibi yükseklik korkusunu yenmek isteyenler varsa da buraya beklerim yani.
İşletme sahibi Koray Yiğit hedeflerinin teknoloji ve eğlenceyi Elazığlılara sunmak olduğunu dile getirdi.
Amacımız artık e, kısıtlı imkanlardan sıkıldık. Elazığ'da gidebileceğimiz, eğlenebileceğimiz, ailemizle gidebileceğimiz e, yerler çok azdı. E, teknolojide çok yeterince, yeterince kullanamıyorduk. İnternet kafeler, PlayStation kafeler falan ama böyle bir yer yoktu. E, ben de Elazığlıları daha fazla teknolojiyle daha fazla nasıl eğlendirebilirim? Onun şeyindeydim. E, öğrenci kardeşlerimizin daha uygun fiyata daha güzel eğlenebilecekleri bir yer açmayı hedefledim. Hedefime de ulaştım.
Yiğit, sanal gerçekliğe olan ilginin fazla olduğunu belirtti.
Bağırıp stres atmak isteyen bile oldu. Yani gelip burada o az önce gördüğünüz şeyde korku oyununda mesela e, adrenalin ihtiyacı var insanlarda. Ama Elazığ'da bunu yapacakları çok bir yer yok. Geliyorlar burada streslerini atıyorlar. E, oyun oynamak isteyen oyununu oynuyor. E, güzel bir ortam oldu.